Eyvahlar olsun. Gülben kalk Gülben. Pislik içinde burada uyuyakalmışız Gülben.
Safiye, Gülben, Han, Neriman, İnci ve Ege. Her bir karakteriyle merak uyandıran Masumlar Apartmanı 4. bölümüyle de reytinglerin zirvesine yerleşti.
Gene olmazsın.
Madem habire deniyoruz, demek ki ayrılamıyoruz.
TRT1'in iddialı yapımı 3 kategoride birinci olarak gecenin en çok izlenen yapımı oldu.
Seninle bak. Ucube diyecekler sana.
Hatta diziden önce yayınlanan bir önceki bölüm özeti ikinci oldu.
Abla, abla ne olur bırak yardım. Mikrofonu bulaştıracak.
Dizinin 4. bölümünde aile, babalarının kalp spazmı geçirmesiyle sarsıldı. Ama tek sınavları bu değildi. Han, İnci'yi kaybetmemek için ona evlenme teklif etti.
Benimle evlenir misin?
Şirkete gelsem diyorum.
Gülben dış dünyaya açılma hayalleri ve adımlarıyla yeni bir soluk aldı. Han'dan evlilik teklifi alan İnci kararını verdi.
O zaman benim de cevabım evet.
Safiye ise kendi dünyasını korumak için yeni planlar peşindeydi.
Ahlaksız bunlar.
Artık sabrım tükenmek üzere.
Ne yaparsın?
Masumlar Apartmanı'nın yeni bölümü 13 Ekim Salı akşamı TRT 1'de ekranlara gelecek.
Bir şeyler olacak.
Sen o da ahlaksız torununu benim kardeşimin yakasından çek artık.